Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Apollo Car Dealership oynuyorum. Bu oyunda hızlı bir araba alıp onu sürüp para kazanacağız arkadaşlar. Yani bu oyunda arkadaşlar arabanın hızı kaç diye sorulabilir ama ben şimdi süreyim. Yeni bir yarış yapacağım ben. Arabam mesela Ferrari benim. Ben bir yarış yapacağım. Şunlarla yarış kovalayacağım ama onların arabası benden hızlı. Şimdi ben onlarla gideyim. Onlarla yarış yapacağım ben. Ben durak yarışını seçeceğim. Bu yarış bana yeter. Bu yarışı bitirmemiz bir 10 saniye 15 saniye falan sürüyor durak yarışını bitirmemiz. Ben bir turu seçeceğim. Durak yarışı ben dedim size. Aha, bir turu seçtik. Hadi. Başlıyor. Evet. Geçmem lazım. Yarışı Lamborghini gelmiş. Hayır, yendi beni. Geçmem lazım, geçmem lazım. Bir tane arabayı yendim. Hayır. O beni yendi. Arabalar benden hızlı. Evet. Turbo, turbo. Turbo da basamıyorum. Şimdi bayağı bir hızlandım arabayla. Ya niye 3 tur seçtiniz? 3 tur biraz çok olur. Dur abi. Şimdi hop. Hadi bakalım. Tamam abi. Bir iki tur olduğunda yarıştan çıkacağım. İki tur oldu bile. İki tur oldu. Yarıştan ben şimdi çıkacağım. Şimdi böyle de ben biraz gezeceğim şöyle.
Abi şimdi de oyuna yeni araba geldi ve yeni güncelleme geldi. Mesela şöyle bir araba geldi arkadaşlar. Abi bu araba 412 basıyor ama hız 301 diyor ama ben de 411 basıyor bu araba. Araba neyse. Ben o arabadan sonra bu arabayı alacağım. Bu da 335 basıyor. Yani bayağı bir hızla. Şimdi de videonun sonlandıracağız birazdan arkadaşlar. Bir tur yarış yapıp videoyu sonlandıracağım ya da durak yarış yapıp. Şimdi durak yarışına gidip orada bir turluk yarış yapıp videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Oo, Lamborghini geçti. Hem de çok hızlı geçti. Aa. Şimdi durak yarışı yapıp videoyu sonlandıracağım. Öyle demiştim ben size. Size bu kadar yeter. 12 olsun. Hadi şimdi başlıyoruz. Başlasın yarış. 4, 3, 2, 1, 0. Şimdi ışınlandırdı beni araba. Şimdi hız 200'lere 150'ye geldi hız. 180'e geldi. Şimdi hız 200'e geldi arkadaşlar. 215'e geldi hız. 250'ye geldi. Evet. Evet arkadaşlar, daha oyunda bir sürü açacağım araba ve bir sürü yarış var. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.